Evet. Az önce bakın Cenab-ı Hak ne buyurdu? Ve la teştegulu bisebbil mülûki. Başınızdaki reisler hakkında ileri geri konuşmayın buyuruyor Allah-u Teala. Velâkün tûbü ileyye. Siz bana gönülden ihlasla dönün. Gözünüzü haramlara bakmamaya, dilinizi yalan söylememeye, şarkı mırıldanmamaya, bu kulakla gıybet, dedikodu, şarkı, haram şeyler, film bilmem ne, bunları dinlememeye, ayaklarınızı harama gitmemeye, ellerinizi haram tutmamaya gibi siz bana bunlara söz verin. Ve felâ teşegülü bisebbil mülk. Velakin u'atifum ileyye. Siz bana bunları ileri geri arkada konuşmayın buyuruyor. Siz bana bunlara söz verin, ben onlara merhametli kılarım. Mutlaka başınızdaki merhametli olur. O zaman kasada ne varsa dağıtır. Halktan kimin ne ihtiyacı varsa, borcu derdi varsa, çünkü intihar ediyor adam. Yerde bir insan insana vuruyor. Öldürüyorlar. Niye? Borcun günü ödemedi diye. Adam bulamadı. Fark etmez, bulacaksın diyor. Bulamıyor adam. Bak gözü dönmüşlük aldı başı gitti arkadaşlar şimdi. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Allah'ım bu gaflet uykusundan cümlemizi uyandırsın.